Merhaba arkadaşlar, ben Coşkun Oyun Özkan. Herobrine Chamber'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Herobrine Chamber oynuyoruz. Bakalım kim kazanacak? Herobrine amcamızın dediklerini yerine getireceğiz. Herobrine, ha, Herobrine amca. Bak Herobrine amca orada oturuyor. Oh no. Olam, olam, olam. Atladık. Kek mek yapmayı falan bilmiyorum abi ya. Ah, Herobrine'a sadığız biz. Ve oyun başlıyor. Diyor ki hold there, ben Herobrine. You will pay for this. Let's play again. Biraz oynayabilirsiniz. Bakalım ne diyecek. You will complete my challenges. Winners may go, losers will die. Let's begin. Allah! Aa, öldüm öldüm öldüm. Herobrine Chamberlain. Ah Herobrine amca. Yaptın Herobrine amca. İkisi kaldı. Bakalım kim kazanacak. Hatta üç. İşte var mı? Bakalım kim kazanacak. Hadi hadi. Ah öldük. Abi öldüm ya. Puanım var mı? Bir puanım var. Chamber. Herobrine. İlk defa Herobrine Chamber oynuyorum. Ne diyor T N T? Allah, T N T'lerden kaçacağız. Lan! Stoma nerede? Ne yapıyoruz ki? Abi ne kadar fakiriz ya. Öldüm direkt.
Ya nasıl bir şeyim ben ya? Ha, öldüm şu an sonra bir. Ben yetişeceğim. Oğlum Herobrine sen nesi bir oyunlar oynatıyorsun Herobrine amca. Herobrine amca. Lan ne yapacağız biz?
Aşkım, şimdi yanıma gel. Acil konuşmamız gerek.
Ne oldu lan, amacımız ne? Ha, lava düşecektik.
Ablam, Niyazi ile küsmüşler, İstanbul'a döneceğim diyor.
Allah Allah ya. E peki, durumdan Niyazi'nin haberi yok mu acaba? Onun yanından gelelim, gayet normal. Yarın ona küstüğünü bilse tuhaf olur yani.
Yani.
Niye küsmüş peki?
Ya, Niyazi'nin evinde birileri varmış galiba. Böyle kadın çığlıkları falan duyuyormuş.
Yok artık. Yok yok. Bir yanlış anlaşılma var.
Bilmiyorum artık Cemal. Ama bildiğim tek şey var. Bu ablam Niyazi ile barışmakta ısrarla peşindeler.
Ne yapacağız peki? Zaten biz herkesten kaçıyoruz bir arada görünmemek için. Daha biz buluşamazken onları nasıl bir araya getireceğiz?
Benim aklıma bir şey geldi. Burada buluşuruz.
Burada mı?
Evet. Hayatım, bak önemli olan ambulansın bulmasını söyle.
Lan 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 lan.
Eminim. Hem bizim artık iznimiz bitmek üzere. Bence burayı onlarla paylaşabiliriz.
Olabilir. Ama acele etmemiz lazım. Madem ablam bu kadar ciddi, akşam onları bir yemeğe davet edelim.
Tamam. Yalnız birilerinden habersiz olması lazım. Çünkü ablam duyarsa Niyazi ile karşılaşacağını hayatta gelmez.
Tamam tamam, o problem değil. Yani şans eseri karşılaşmışlar diyelim. Onlar bir yan yana gelsin, gerisi kolay.
Tamam. Hadi o zaman iş başına.
Ya üf ya, öldük gene ya. Canımız da çok az, çok fakirim. Ya! Öldük gene. Ya çok fakiriz ya. Çok kötüyüz.
Babaannemin bir şirketi vardı İstanbul'da.
Ya gene ölüyoruz ya. Nasıl bir şeydir bu? Herobrine sana güzel bir şeyler yaptır ha.
Beraber gideceğiz.
Çok kötü Herobrine.
Geri döneceğiz. Üzülme.
Yıllar önce dedelerimiz yendi diyorlar ama bir sürü emir veriyor Herobrine.
Yani dışarı dışarıda alırız.
Tabii ilk defa oynadığım için biraz olabilir yani. İki kişi kalmış. Ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun?
Üstünden çıkıverdi diyorum. Bari bir şeyler alırız. Yok yok. Boş çıkıverelim.
Tamam benim. Orada da artık burada da. Buradan, buradan yapıveririz boşluğunu. Anneciğim canım çok sağ ol. Gerçekten gitmem lazım. Geri gelirim. Merak etme. Görüşürüz.
Ya oğlum hemen altımı kazıyorlar ha. Neredeyiz biz, nedir? Burası nedir? Siyah nerede lan siyah? Lan. Tövbe tövbe ya. Ne oldu abi ya?
İşin var mı?
Herobrine Chamber oynuyorum.
Tamam. Survival oynayacağız. Bakış serverda. Geleceğim mi?
Ser server derken hani Hunger Games olarak.
Hayır lan. Survival. Bilin. Hayatta kalmaya çalışacağız Bukkit serverda.
Sessiz film.
Ha?
Normal hayatta kalma değil mi? Hani böyle normal.
Evet, evet, evet. Aç geç.
Tamam. Bitsin bu arada geliyorum mu? Gelirim.
Tamam. Family Survival mı çekelim? Adamları çağıran mı?
Çağırmış biraz çok olsun.
Tamam. Ama bir tane de bebek var. Onu çağırayım mı?
Çağırma be.
Hatta iki bebek var. O acaba gelir mi ki ya? Bilmiyorum, gelir mi gelmez mi? Sadece atıyorum.
Alo.
Alo. İşin var mı?
Ne oldu? Aslında var. Var sen söyle.
Ee, Sur- Family Survival çekeceğiz e, video. Geleceğim mi? Adam topluyor.
Tamam bir dakika.
Abi Herobrine Chamber'da dört puanım var. Ne kadar fakirim ya.
<laughs>
otuz tane otuz kere el oynandı. Kaç puanım var? İlk defa oynuyor mu Herobrine Chamber?
Beyler siz e, şey biliyor musunuz mu? Entity üç yüz üç.
Biliyorum.
Arayın bu çocuğu. Arayın bu çocuğu.
Tamam. Dur bekle.
Abi oyunu kazanan Tripix.
Ömer'i arasana hadi. Hadi.
Ömer mi? Oğlum o bende ekli değil.
Ha o geldi bak geldi geldi.
I P adresini atın siz.
Tamam dur atacağım.
Hadi lan at sen de at.
Kalsın.
Tamam tamam.
Hamachi var mı?
Ha?
Hama, hamachi var mı?
Hamachi'siz vakit server.
Ne survival oynayacaktık?
Family. Family. Family.
Ha.
<laughs>
Ya abi Leaf Gaming özentileri olmayın.
Herobrine Chamber'ımız bitti arkadaşlar. Herkese iyi günler.